Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız? Alo.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim. Niye bu kadar mutlusunuz sorması ayıp.
Kampanyamız iyi gidiyor da.
Tamam. Daha siz gelmiyorsunuz herhalde.
Ya bu akşam kadın gazetecilere yemeğimiz var, konuşmam var.
Oo. Peki. Ya bu starı aramamışsınız.
Ya evet, ben şimdi şey yaptım. Başkana söyledim, arayacak.
Sare miydi neydi?
Sara Hanım, evet.
Tamam diyor, röportaj yapalım diyor, haber yaparız hem de yaparız diyor ne istiyorlarsa.
Tamam, süper.
E tamam işte biraz işinizi takip edin, onu da zorla yaptırmayalım. <laughs>
<laughs> Ya yok, şey yaptım şimdi, söyledim, Sara Hanım arayacak.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam hadi. Ya, alo.
Efendim.
Ya bizim şeylere, trollere söylesene, onlar da TT kampanyamıza destek versin. Bir de başlayacağız.
Kimlere?
Trollerimize.
Troller. Erkeksene mi? Ama onlar makaraya sararlar bak.
Hı hı.
Erkeksen diye yazarsan onlar <laughs> işi karıştırır.
Ya karıştırmasınlar işte, güzel şeyler yazsınlar ama esprili ama güzel yazsınlar.
Tamam hadi görüşürüz.
Yani yazamıyorlarsa yazmasınlar. <laughs>
Tamam hadi görüşürüz.
Bir de başlayacak. Bizim yazdık, Kadem'in yazdıklarına baksınlar. Oradan kampanyanın bittiğini görsünler ona göre.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz.